Herkese selamlar. Xian Zulüm serisi bölüm yirmi iki ile karşınızdayız arkadaşlar. Ses biraz fazla geliyor. Şunu bir iki tık kısalım. Evet. Şimdi bu bölümde <clears throat> ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu bölümde artık e, yetmiş altıya saatler kala, ramak kala şu aldığımız sun kalkanlara artı deneyeceğiz arkadaşlar sizinle beraber. E, şimdi sözü de fazla uzatmadan <clears throat> başlayalım artı denemeye. Ben aldım tabii şu eliksirleri, incomplete'leri, incomplete'leri bayağı burada bir, bir şeylerimiz var. Şöyle bir bismillah diyelim, başlayalım. Önce hepsini artı beş yapacağız sizinle beraber. Ondan sonra <clears throat> ne yapacağız? Artı altı, artı yedi tek tek deneyeceğiz. Hotan'la başladım bu sefer. Hotan'ın ambiyansı açıkçası ayrı bir güzel göründü gözüme. Şu karşısı neresi? Biz neredeyiz? Buradayız. Buradayız. Şu ha şuralar. Buradan böyle güzel görünüyor muymuş ya? İlk defa dikkat ettim şu karşıların böyle güzel göründüğüne. Bakalım elimizde e, üç, dört, beş tane kalkan var. Bir de kendi elimizde taktığımız artı beş olan altı tane kalkan var. E, altı tane kalkan ve kaç tane eliksir var? yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz yirmi altı. E, şunda da biraz olacaktı. yüz yirmi altı, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz beş tane. Arkadaşlar benim matematik şaştı şu an. İşte gördünüz, hesaplayın arkadaşlar. <laughs> Çok, çok da uğraştırmayın beni. Ee, bu kadar eliksirle bakalım artı kaç tutturabileceğiz. Bir anda iki yüzlere kaydık. Bu arada artı dörtten artı beşe geçmemen ayıp. Gerçekten ayıp. Şimdi bu kalkanlarla böyle uğraşacağız. Artık incomplete elixir weapon'ları falan sattım. Zaten artı yedi daha artı denemeyeceğiz. Çünkü token'ımız da kalmadı silah almaya. Bence artı yedi silah gayet yeterli oldu. <clears throat> F G V'de dönemedim ama ee, bir tane düşük çar açıp bunun yanına, merak etmeyin. Şu F G V koleksiyonunu tamamlayıp şunu artı dokuz yapacağım arkadaşlar derken ilk kalkanımızı artı beş geçirdik. E, kaç tane eliksirle geçirmişiz? on altı tane eliksirle artı beş yaptık. Hepsini on altı eliksirle yaparsak biraz e, <laughs> eliksirimiz kalmayabilir. Zaten çatır çatır hemen artı beşten sonra koyacağız işte. Şehir şehir dolaşacağız. E, artı altı, artı yedi artık ne tutturabilirsek inşallah güzel bir kalkan yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle koyalım. Hotan'da burada genelde bütün herkes artı basar. Ben de severim açıkçası buralarda artı basmayı. Asıl nerede bastığınızdan ziyade ne kadar kalabalık olduğu önemli arkadaşlar artı basarken. Şöyle şimdi mesela Hotan çok yoğun bir şehir olsa buraya geldiğiniz zaman ufak bir ping gecikmesi oluyor. Yani ufak bir lag oluyor. E, lag olan serverlarda da yerlerde de artı basmayın. O yüzden ne kadar boş bir şehir varsa gidin. Boş şehirlerde artı deneyin, daha rahat geçer. Şöyle biraz da artı yedi kılıcı görün ya şöyle. <clears throat> Açıkçası artı yedi kılıç da güzel oldu.
Bir süre daha kullanacağız bunu. yetmiş altı olduğumuz zaman kalkanı muhtemelen kullanmaya <laughs> devam edeceğiz. Ama silahı değiştireceğiz. Şimdi artı iki yemiyor. Şöyle ufak bir hareket edelim. Böyle üst üste yemediği zaman şöyle ufak bir iki adım <clears throat> atarsanız arkadaşlar e, artı yemeye devam eder. Şöyle, şöyle gideyim hatta. Hı. Normalde yüksek artı falan deneyecek olsak şu petle, yani şu iki peti Ayı Cabbar'la Bagacağızı bunları kapatırdım. Ama yüksek artı denemiyoruz. E, Premium Plus yok. Ondan sonra Lucky Dress yok. Artı beş, artı altı, artı yedi deniyoruz. Bunlar bile ping, ping süresinde etki ediyor. Hatta mouse'u hareket ettirmeniz bile, şu hareketi yapmanız bile etki ediyor. Ee, bir videoda, bir videonun altında bir arkadaş şey yazmıştı. OWarlockcu serisindeydi galiba, hatırlamıyorum. Ya işte kardeşim şu mouse'u bir sabit tutamadın, işte neden böyle yapıyorsun filan yazmıştı. Haklı, tutmak lazım. Ama yani şöyle durması lazım yani mouse'un arkadaşlar. Bu bile etki ediyor. Sizin de varsa e, artı basmayla alakalı böyle totemleriniz, ondan sonra batıl inançlarınız, taktikleriniz, bunları yorumlarda belirtin. Bunları da deneyelim arkadaşlar. Nedir ne değildir bakarız. Herkesin kendine göre bir taktiği, tekniği mutlaka oluyor. Ben mesela şeyi çok severim. E, Alex'e gidebiliyor olsaydık Alex S'ye kaydettiririm karakteri. Alex Güney'e, Alex South'a kaydettiririm. <clears throat> Ondan sonra ışınlanırım. Işınlanma barı dolar dolmaz. Yani mesela Hotan'a gelirim. Hotan'dan Return Scroll basarım. Return Scroll dolar dolmaz. Direkt Y'ye basar. Direkt patlatırım mesela artıyı. Ben de mesela böyle geçtiğine inanan, inananlardanım. Sonra bazen böyle üst üste basmayı severim. Mesela artı on yapacaktırım. Elimdeki artı sekizdir. Artı dokuza geçtiği anda <clears throat> artı dokuza geçtiği anda direkt artı ona yürürüm mesela. Tutar. Genelde de tutar. Benim de böyle ee, şeylerim var. Totemlerim var kendimce. E tabi yani hiçbiri garanti bir şey değil arkadaşlar. Bu, bunu yaparsan garanti olur, şunu yaparsan garanti olur diye bir şey yok. Sadece öyle denk geliyor. Bakın durduğumuz yerde basıyoruz yani. Tamamen şanslar ve ihtimaller dahilinde olan olaylar. Şimdi iki tane artı beş bastık. Bir de elimizdeki var. Üç tane. Yine kılıçta yaptığımız gibi elimizdekine de deneyeceğiz. En yüksek artılı olanı sürekli elimize takacağız. Onu elimizde tutacağız. İki tane aynı artıya ulaşırsak birini bir yüksek artıya geçirmeyi deneyeceğiz. Geçmezse elimizdekine denemeyeceğiz. Geçerse elimizdekine de deneyeceğiz. Böyle böyle elimizde sürekli en yüksek artılı kalkanı tutmuş olacağız. Bu önemli arkadaşlar. Bunu artı denerken çok gaza gelmeyin. Benim eskiden yaptığım gibi. Çünkü çok gaza geldiğiniz zaman şöyle oluyor. En son elinizdeki silahtan, kalkandan da <laughs> oluyorsunuz. Ondan sonra Ee, kılıç kalkan oynuyorsunuz. S T R Blade oynuyorsunuz. Elinizde kalkan olmuyor. Geziyorsunuz, yürüyorsunuz. Ya da ok atacak silah bulamıyorsunuz. Bow bulamıyorsunuz. Ne bileyim işte Spear Nuke'lerin eline sword takıp gezdiğini de gör-, gördüğü bu gözler arkadaşlar. O yüzden e, artı basarken sakin olmakta, çok heyecan yapmamakta fayda var. E, şu setin de şu iki eşyası kaldı bu arada. Bunlara basacağız ya. Şu ikisi eşyasını artı beş yapacağız bunların. Elimizde biraz eliksir var. Şöyle bir bakayım. on altı tane burada var. on dokuz tane de burada var. Yani yerse şuna bir artı beş, şuna da bir artı beş geçmeye çalışırız. Ama tabii ki önceliğimiz chest arkadaşlar. Çünkü chest altmış dokuz level, seksen bir level'da değişiyor. Yani en fazla chest'i kullanıyoruz aslında. Şu an yeni chest'e en, yeni iteme en uzak olan chest. O yüzden böyle yapacağız. Dress çıkarttım. Bu arada fark ettiyseniz dress'i neden çıkarttım? Arkadaşlar şu seti biraz görelim. Yani bu setin hakkı izlenmektir. Dress gibi set yapmış adamlar. Sizin de gördüğünüz gibi yine artı üç tutturamıyoruz. Bu set tam zaten böyle Hotan, e, <clears throat> Hotan havası veren bir set yani. Tam böyle Hotan'ın dokusuna uygun yapılmış. on numara beş yıldız. Çok güzel bir set. Artı üç tutturamamaya başladık. Son iki kalkan. Şunları da artı beş tuttursak. Ondan sonra gideceğiz. Artı altı, artı yedi, artı sekiz, artı dokuz artık nereye kadar giderse. Bu kalkanda artı dokuz ve artı on çok güzel duruyor. Gerçekten yani izlemeye doyamayacaksın, doyamazsın yani bu kalkanı. Ve bu kalkan diğer bütün kalkanlara göre çok küçük. Boyut olarak gerçekten çok küçük tasarlamışlar. Mesela şöyle biraz yaklaşıp bakalım. Şirin ya, tatlı bir kalkan, böyle basit bir kalkan ama güzel bir şey, güzel bir kalkan. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Sizler de görün hep beraber diyelim. Şimdi şöyle bir bakalım. Artı bir. Şu ayının şu hareketleri beni benden alıyor ya, böyle bir hop ha filan nasıl buradayım diyor. Şimdi bu ayda da şeyi göstermeyi unuttum az önceki videoda. Yani az önceki <laughs> videoda dediğim, ben peş peşe çektiğim için benim için az önceki video, dünkü videoda. Ayıya arkadaşlar şu an buff koyabiliyoruz. Ne buff koyarız? İstediğiniz bütün pet bufflarından koyabilirsiniz. Ama ayımız şu an yetmiş level, maksimum yetmiş level'a kadar olan bufflardan koyabilirsiniz. Ayının level'ı yükseldikçe koyacağınız bufflar da yükselir. Bu kadar buff koyabiliyorsunuz ama bunlar tabi sırayla açılıyor. Öyle hepsi birden açılmıyor. Hatta bazıları hiç açılmıyor. Şunun gibi mesela. En son gördüğünüz gibi yüz kırkta açılıyor bu arada bu. Tabi yüz kırk olacak da oho da yani.
Ayıya buff'lar nereden düşüyor? Ayı buff'ları da arkadaşlar, daha, daha doğrusu Fellow Pet buff'ları da e, F G V'lerden düşüyor. F G V'de son yaratıktan düşüyor arkadaşlar. Yani Final Boss'tan düşüyor. İşte nedir? Togoyal'dır. Ondan sonra o bir tane büyük bir öküz vardı. Bildiğiniz onu. Ondan. Ee, bir de ne var? Zaten Serenes var. Başka? Aynen, bir de Serenes var. Başka da bir şey yok. üç tane mob var. Onlardan düşürebilirsiniz. Ondan sonrasında da Holy Water, e, özür diliyorum, düzeltiyorum. Holy Water değil. Mirror Dimension unique'lerinden arkadaşlar. Mirror'daki e, girebildiğimiz yüz on ikiden sonra girdiğimiz Temple'dan düşüyor. Mirror Temple'dan düşüyor. Neden şimdi lag girdin ki? Artı üç oldu, güzel. Mirror'daki Temple'dan düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden yani bu etkinlikleri yapmak önemli. Mirror'dan sonra da Bağdat Dungeon'da düşüyor. Ondan sonra nereden düşüyor açıkçası bilmiyorum ki zaten muhtemelen en sonunda Bağdat Dungeon'dan düşüyordur. Daha üstü yoktur. yüz tane eliksiri yaktık. Şöyle gidelim. sekiz derece hemen bir şurada takılıyordu. sekiz derece hemen Lucky Powder alalım şuradan. Gel bakayım. Ee, şurada. yirmi tane burada var. yirmi, yirmi dokuz. Şimdi bir dakika. yirmi dokuz, kırk dokuz, elli altı. Bir altı tane daha alalım. Lazım olacak çünkü. Alışverişlerimi <laughs> Hotan'dan yapıyorum. Neden Hotan'dan yapıyorum? Buradaki kale sahibi arkadaşlar eksi yüzde yirmi komisyon koymuşlar. Yani alacağınız eşyaları yüzde yirmi daha ucuza alıyorsunuz. Daha e, avantajlı oluyor. İlk defa da böyle bir şey yapan gördüm. Helal olsun adamlara. Hatta Guild'in ismini de verelim. Neymiş? Executed. Guild'in ismi Executed. E, Guild Master'da Lost Clown. Yani kayıp palyaço. Kayıp palyaçoya da buradan selam olsun. Artık her kimse. Şu eksi yüzde yirmi işi güzel. Özellikle yeni başlayan adamlar için çok iyi bir şey arkadaşlar. Şimdi mesela yetmiş üç oldun. Yani daha doğrusu yetmiş bir oldun. Bedava potlar bitti. Gold da çekmedin. Yerden shell çöp toplayacaksın. Eksi yüzde yirmi demek senin arkadaşlar beş kere şehire geldiğinde pot doldurduğunda bir tanesini bedavaya getirmen anlamına geliyor. E bu da avantajlı bir şey yani. Gold zaten zor düşüyor. Bir tane daha artı beş tutturduk. Tutmaz diye bir şey tabii ki yok. E, bu da artı beş. Şu da sonuncusu. Şuna da bir deneyelim bakalım hemen şöyle. İşte bunları neden sizinle beraber çekiyorum? Arkadaşlar birincisi içerik olsun diye. Hani siz, sizin de izleyeceğiniz bir içerik olsun diye. İkincisi ben şimdi direkt artı yedi Sword'la, daha doğrusu artı yedi e, Blade'le karşınıza gelsem, ya der, ben olsam şunu derim. Ya kardeşim neden çekmedin? İşte neden göremedik? Nereden geldi bu? Derdim.
O yüzden hem zorluğunu görmeniz açısından, yani ben de basarken böyle işte e, zamanımı harcıyorum bunlara. Sizin gibi, sizin yaptığınız gibi. <laughs> Öyle YouTuber'ız diye oyun bize kıyak geçmiyor açıkçası. Onu da yazdım bu arada. Joymax'a yazdım, dedim ki ben YouTuber'ım. Bana dedim şey, hani ekstra bir şeyler var mı? Ondan sonra dedi ki yok dedi, maalesef öyle bir şey yapamıyoruz dedi. Dedim canınız sağ olsun. Biz de dedim normal oyuncu gibi oynarız. Zaten bu oyunu böyle oynadığınız zaman keyifli arkadaşlar. Bitmiş çar. Hazır gidin bakın, ben mesela Discord sunucumuza yeni arkadaşlar geliyor. Diyorlar ki işte bana yüksek level'lı bir çar lazım. Ondan sonra nereden alabilirim filan falan. Ben de diyorum ki ya neden alıyorsun hani karakteri? Yüksek level'lı karakteri alıp ne yapacaksın diyorum mesela. Ne yapacağını o da bilmiyor. E diyorum tamam işte şeyi vereyim. Benim Spear Nuke'yi vereyim. yüz, yüz yirmi dokuz level Spear Nuke. Ondan sonra ne yapacaksın diyorum onunla. E kanka ne yapılır diyor. E sen, ben de sana soruyorum ne yapacaksın? En fazla bir Thief Boscalia kesersin her gün. O da bir yerden sonra sıkıyor. Ona da ekip lazım. Tek başına kesemezsin onu. Bu arada Thief Boscalia'yı tek başına kesebilecek yiğit. Ee, <laughs> yani helal olsun derim kesen adam varsa. Bağdat Dungeon dönersin. O da tek başına dönül-, dönülecek bir yer değil. Ona da ekip lazım. E bir bu ikisini yaparsın. P V P'de öyle sabahtan akşama kadar P V P'de olmuyor yani arkadaşlar. Eskiden biz mesela ne yapıyorduk? Musti kankam sağ olsun Winglet düşükken, Intbow'ken onunla P V P yapıyorduk. E keyifli oluyordu ama bir iki el atıyorduk. Ondan sonra sıkılıyorduk, bırakıyorduk yani arkadaşlar. O yüzden karakteri kasmak değil, daha doğrusu karakteri, bitmiş karakteri satın almak değil, bir karakteri kasmak çok daha önemli. Aklınızda bulunsun. Şimdi bir sürü artı beş yaptık. Sizin de gördüğünüz gibi. Bunları şöyle bir ben bir sıralama yapayım kafama göre. Tamam. Şimdi ilk seni deneyeceğiz. Şöyle nerede başlayalım? Bence Konstantin'den başlayalım. Şöyle gidelim. Samarkand. Yeni yıl süsleri geldi ama yeni yıl etkinliği hala gelmedi. Özellikle şu unique etkinlikleri falan gelmedi. Onları bekliyorum. Unique etkinlikleri geldiği zaman, yani bu White Knight'lar falan geldiği zaman ee, ne yapacağız? Gideceğiz, White Knight'ları keseceğiz arkadaşlar. Şu ticket'ları, dört tane ticket ve dokuz tane ticket'ı onlara ayırdım. Yani bu etkinlikte bunları keseceğiz. Özellikle Taklamakan bölgesinde level seksen olanları keseceğiz. Ee, onlar bize gayet iyi X verecekler. Şöyle gidelim. Şu taraflarda bir yerde bir artı deneyelim. Şuradan aşağı geçiş var mıdır acaba? Dondu bir ufaktan. Heh, şöyle kendine geldi. Şuralarda yer varsa şuralardan bir yerden geçelim. Şöyle bir gemilerin kenarında artı basalım arkadaşlar. Orada pazar mazar var. Geçtim orayı. Buradan kesin geçiş yoktur. Aynen şuradan geçişi var. Neyse önemli değil. Şurada. Şurada hemen şu köşede denize nazır. İlk artı altımızı deniyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah.
Çok güzel. İlk artı altıyı geçirdik arkadaşlar. Hemen takıyorum artı altı yerime. Gördüğünüz gibi kalkanın şekli şemali değişti. Bakın bunu artı altı çok yakışıyor demiştim. Artı altı, artı dokuz daha doğrusu çok yakışıyor. İnşallah bir tane de artı dokuz tuttururuz. Şimdi şu elimizdeki kalkan zaten. Şöyle gidelim, bir tane de Samarkand'da deneyelim arkadaşlar. Her şehirde bir tane deneyeceğiz. Deneye deneye gideceğiz. Sona kalanlara, artı yedi olanlara basmaya devam edeceğiz. Bu arada buralar ne kadar dar ve kalabalık sokaklarmış. Günümüz İstanbul, bildiğiniz klasik. Şöyle geçebilirsem şuradan. Şu aradan. Işınlanıyorum. Şimdi Samarkand'a. Samarkand'da benim artı basmayı sevdiğim yer. Aslında şu benim taktiği uygulayabiliriz ya. Dur bak sizinle şu benim taktiği bir uygulayalım bakalım yiyecek mi? Şöyle Konstantin dedim. Tekrar Samarkand'a geldim. Bahsettiğim taktik buydu arkadaşlar. Işınlanıp direkt basıyorum. Yemedi. Keşke yeseydi. <laughs> Yüzümü kara çıkarmasaydı. Şimdi bir tane de Hotan'da deneyelim bakalım. Hotan'da nerede deneyelim? Ee, silah artı deniyoruz. Kalkana. Bu sefer de silahçının arkasında deneyelim. Şöyle şunun arkasına geçelim. En azından bir tane artı altımız var. Bunların içinden iki tane daha çıkartırsak çok tatlı olur. Ondan sonra bir tanesini en azından artı yediye gideriz. Hemen şurada manzaraya karşı şöyle saraya karşı. Bunu da yediremedik. Allah rahmet eylesin buna da. Son elimizde üç tane kaldı arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şu üçünden üçlü üç yapsak çok tatlı olur. <laughs> Yapamasak da en azından iki tanesini tutturabilsek. Yani bir tane artı yedi geçsin ya. Bir tane artı yedi kalsın elimizde. Şöyle Dovank'a geçelim. Dovank'ta çok kalabalık buralar. Ee, silah nerede basmıştık? Şurada bir tepe vardı. Tepede basmıştık. Gidelim tepede deneyelim onu. Ayı Cabbar neredesin? Gel bakayım. Şöyle hop. Şunlar falan da güzel olmuş. Yani şu heykeller. Çok dikkat etmesem de zamanında. Şöyle, şöyle, şöyle. Heh. Şöyle artı altı kalkanımızın ee, ışığıyla aydınlandığımız bir yerde hemen bir artı altı kalkan daha yaptık mı? Bir artı altı kalkan daha yaptık arkadaşlar. Bunu da şöyle çekiyorum. iki artı beşimiz kaldı.
Şimdi bir tanesini nerede basacağız? Ee, bir tanesini Jangan'da basacağız. Diğerini nerede basarız? Diğerini yine Konstantin'de basabiliriz muhtemelen. Şöyle bir Jangan diyelim. Jangan gördüğünüz gibi bayağı bir pazarlar mazarlar bir şeyler var buralarda. Job itemlar falan da var. Ee, neymiş bu? Fight, fight. Geç bunları. Şunlar ne kadar? beş M'e satıyor. beş M pahalı. Ben bir M'den almıştım. Moon var. Moon var. Moon var. Sos düşürmüş ya. Eleman hakikaten helal olsun. Vallahi sos düşürmüş. Şurada bir şey vardı ya. Dur bakayım neredeydi o? Neyse geçti. Prof Murof satanlar var. Bunlar Rare. Legend'ları bu paraya koysalardı üzülürdüm bu arada. Şöyle pazarlara geldiğim zaman ben de çok çoğu zaman bakmıyorum da şöyle geldiğim zaman bir ufak göz atayım diyorum açıkçası arkadaşlar. Bazen güzel şeyler oluyor. Mesela yüz yirmi M, iki yüz M'den şu kelepir malzemeler toplanabilir. on iki degree Legend set yapılabilir. Ama hedefim bunda bir yapabilirsek on üç degree Legend set yapmak. Şu neymiş mesela? on üç degree Legend. Biz bunu dört yüz M'den almıştık. Adam iki yüze koymuş. Şu şapkayı her gördüğümde üzülüyorum. Adam Legend'ı on üç Legend'ı yüz M'den koymuş arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya bak. Gerçekten üzü-, üzücü ya. Gerçekten üzücü. Size de tavsiye, e, gezmeden görmeden lütfen almayın. Bu biraz pahalı koymuş. Bunda ne varmış? Geç. on beş Legend koymuş eleman. Aa, on dört Magic. Şu sırf şu bow için aslında şu on dört Magic alınır. on dört Magic Bow bu arada bence oyunun en güzel bow'u. Gerçekten çok güzel. Şöyle şuna da bakıyorum. Rare, Rare, Rare. Bunlara gerek yok ya. Şurada iki yüz M ne var? Rare. O Legend olsa onu çekerdim bu arada. Ama galiba sadece şapkada böyle bir ucuzluk var. Başka bir şeyde böyle bir ucuzluk görmedim. Hmm. Pahalı ya. Arkadaşlar Moon item'e de bu kadar para verilmez. Yazık günah. Rare, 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 Rare. Bunların hepsi Rare. Geç bunları. Hmm, Sun sekiz yüzden çok pahalı ya. Şunun atakları neymiş? üç bin dört yüze üç bin üç yüz. Şu Sun'u alsak aslında iş yapar ama o kadar da para açıkçası veresim yok. Her neyse gidelim şu artımızı deneyelim. Ben biraz daha bir ara stal mutal işlerine bakarım. Şöyle bir yürüyelim. Young Hunter.
Ha bu arada bizim job da şey oldu. Arkadaşlar elli yedi level oldu job. Güzel ilerliyor yavaş yavaş. Şurada da artı basmayı severim şuralarda. Şehirden uzak. Bir de buranın rengi değişiyor ya. Buranın rengi değişmesi de çok hoşuma gidiyor. Hemen bir artı altı daha deniyoruz. Haydi bakalım. Bir artı altımız daha oldu arkadaşlar. Şimdi son bir artı altı daha tutturabilirsek çok iyi. Elimizde şu an üç tane artı altı var. Onu da nerede basalım? Şöyle bir Return School basalım. E başladığımız yerden devam edelim ya. Bunu da Konstantin'le basalım. Ondan sonra ışınlanırız. Samar'da, Hotan'da, Domang'da artı yedi deneye deneye geçeriz arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Neden böyle artı basıyorum? Bol bol ışınlanıyorum ki hani her ışınlandığımızda, bu da benim bir e, totemim. Her ışınlandığımda hani kendi lucky'm sıfırlanıyor diye düşünüyorum. Şimdi şöyle Konstantin'e geçtim. Bu sefer deniz kenarına basmayalım ya. Şöyle şu Hunter'cının orada basalım. Eskilerin gözü yaşlı. Eski Avrupa oyuncularının şuradaki Hunter'cıyı gördüler. Şöyle. Ablama helal olsun. Elinde sadece bir kılıçla bütün thief'lerin canına okurdu. Konsül. Her şehirde de bir tane galiba böyle bir şeyler var. Konsülün yanında artı basmak biraz yakışık almaz. Biz şöyle hemen bir yan tarafa gidelim. Şurada bir artı altımız daha yok mu arkadaşlar? Tuttu. Tuttu ve ah be, artı altı tutturamadık arkadaşlar. Maalesef bu kalkan da çöp oldu. Şimdi elimizde üç tane artı altı kalkan var şu an. Ee, bunlara hemen artı yedi deneyelim. Birini Samar'da, diğerini de Hotan'da deneriz. Bir tanesi artı yedi geçerse şuna da artı yedi deneriz. iki artı yedi olursa birine artı sekiz deneriz. Tutturabilirsek tuttururuz. Tutturamazsak artık canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle bir devam edelim. Samarkand'da kendi uğurlu yerime gidiyorum şimdi. Ama artı altı da bir güzel oldu arkadaşlar yani. Şurası benim uğurlu yer. Şu merdivenlerde ne varsa bilmiyorum artık. Neyin kerameti ise çok hoşuma gidiyor burası açıkçası. Şimdi buraya geldim. Hafiften de şöyle döndürdüm çarı. Siz de görün. Artı altıya haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Artı yedi deniyorum. Ee, artı yedi yemedi arkadaşlar. Şuna bir gidelim hemen Hotan'da. Hotan'da da bir artı yedi deneyelim. İnşallah Hotan'dakini artı yedi tuttururuz ya.
Bu sefer nerede basalım? Bu sefer şöyle aşağıda bir yerde basalım. Şu dokun orada basalım. Geçen sefer de oralarda basmıştık silaha. Ya da şöyle otların çöplerin içinde basalım ya bu sefer. Hep aynı yerde artı basacağız diye bir şey yok. Mesela şurası, şurası bence tatlı bir yer. Manzarası da güzel arkadaşlar. Şöyle hemen bir artı yedi daha deniyoruz. Hadi bakalım, bismillah dedim. Oh be, bir tanesini artı yedi geçirdik en azından. Şu an, şu an dünyanın en mutlu insanlarından biriyim arkadaşlar. İki tane artı yedimiz oldu. Artı yedi de güzel duruyor. Artı altı da güzel duruyor. En azından iki tane artı yedimiz olmuş oldu. Şimdi daha bitmedi. Şu artı altıya da gidelim. Bir, bir artı altımız daha var. Buna da artı yedi deneyelim. Artı yedi yerse artı sekiz deneyeceğiz. E, artı sekiz de yerse diğerine sekiz deneriz filan falan, böyle devam edeceğiz işte. Gidelim şimdi Doğank'ta deneyelim. Gerçekten çok yakışıklı olduk ya. Birazdan merak etmeyin, dresle takacağım. Dresle de bir kapak fotoğrafı alırız. Şöyle hemen bir Doğank diyelim. Doğank'ta bu sefer nerede basalım? Yine aynı yerde basalım mı? Zaten çok büyük bir şehir olmadığı için çok da bir ihtimalimiz de yok bu sefer ama şöyle git diyelim. Bu tarafa doğru gidelim. Şöyle şuraya çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Aa, çıkabiliyoruz. Vay be. Şuraya. Vay, buralara çıkılabiliyormuş arkadaşlar. E tabii şuradan üstüne çıkamıyoruz tabii, daha üstüne. E tamam. Şuradan. Aa, buradan. Ay, buralara çıkılabiliyormuş. Vay be. Mesela saklanma eventları oluyor bazen. Ben olsam gelir buraya saklanırım. <laughs> Bence burası güzel oldu. Artı denemek için iki tane artı yedimiz var gördüğünüz gibi. Haydi bakalım, sen de tuttun artı yedi. Tutmadı. Sağlık olsun. Arkadaşlar kılıcımız, kalkanımız ikisi de artı yedi oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi dresle taktık. Dresle de ayrı bir şık oldu. Şöyle bir Hotan'a hemen geri dönelim. Hotan'a geri dönelim. Neden dönüyorum? Şöyle güzel bir yer bulalım. Bir kapak fotoğrafı, bir S S alalım arkadaşlar. İsterseniz, e, S S'i YouTube'a da yüklerim. Tabii bu bölümden sonra yüklerim YouTube'a. Siz de görmüş olursunuz. İki tane artı yedi ile çok şık, çok tatlı, e, koleksiyonluk iki parça eşyamız olmuş oldu. Şimdi nerede çektirebiliriz? Şöyle şurası. E, şurası daha iyi sanki. Daha boş. Ya da şurası mı daha boş? Sanki şurası daha iyi olur gibi. Şöyle. Ya da şu tarafta N P C'ler yok. Şu taraf daha güzel görünür. Bir ekran görüntüsü alalım buradan.
Gel bakalım Ayı Cabbar sen de. Bakacağız, sen de gel bakalım. Hmm, Ayıcım sen, sen şu tarafa geç. Ya şu ekran görüntüsü alma olayları var ya, biraz beni zorluyor arkadaşlar bu arada. Ayı şöyle dursun. Bence böyle gayet tatlı oldu. Şöyle bir F on iki yapalım. Heh, şöyle ayıyla da bir fotoğraf çektik. Tamam. Onu bir yalnız tekrar konumlandırmam lazım. Böyle çapraz durursa beni biraz tilt eder. Şöyle. Bir tane de şöyle çekelim. Güzel. Bir tane de böyle bak. Çok güzel oldu arkadaşlar. Birkaç pozla, e, böyle gördüğünüz gibi görüntü aldık. Bu sun kalkanları ne yapacağız? Bu sun kalkanlarla artık işimiz yok. Zaten eliksirimiz de kalmadı. Bu sun kalkanları satıyorum arkadaşlar. Patlak. Gördüğünüz gibi eliksir, diğer incomplete eliksirleri sattım. Degresi olmayan eliksirler bizim işimize yaramaz. E, şunlar kalsın. Bunlarla artık bir şeyler yaparız. Şu en kötü aksesuarları falan basmaya, e, silahları falan basmaya çalışırız. Diyelim. Bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanala abone olup beni desteklerseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.